Kavgacı bir samuray bir gün bir zen ustasına gider. Bana cennetle cehennemi anlat der. Usta onu küçümseyen bir tavırla bakar. Sen mi anlayacaksın bunları? Vaktimi boşa harcayamam der. Samurayın onuru kırılır, öfkeden köpürür, kılıcını çeker, seni şimdi öldürebilirim der. Usta sakince gülümser ve şunu der. İşte cehennem bu. Samuray durur, sözün ağırlığını hisseder, kılıcını kınına koyar, eğilir ve teşekkür eder. Usta bu kez şöyle der. İşte bu da cennet. Hikayemiz aslında çok açık. Seni biri mutlu edebiliyorsa biri de kolayca öfkelendirebiliyordur ve o an hayatının kontrolü sende değildir. Merkezinde kalabildiğinde zihnini kontrol edersin. Zihnini kontrol ettiğinde hayatını da kontrol edersin. Cennet de cehennem de dışarıda değil, tepkilerinde.